Burası Iğdır'ın meşhur bir köyü Kulüke. Ben seni severim, sana yemin ederim. Ben seni severim, sana yemin.
Mithat aslanım bunlardan seviyor mu bak?
Ha?
Bak.
Aa çok seviyorum abi ver.
Ha, o zaman git bakkaldan al. Ben de seviyorum da ondan.
Bak şimdi. Üç kişi süngü takmış üzerime geliyor.
Kaç Ramazan, vuracaklar seni.
Kaçar mıyım? Çektim tetiği birini alnından.
Of!
Ya.
E ben nasıl kayacağım ha buradan aşağı, benim şey kayama ya bu. Ha buraya dur bakayım, bekle beni, beraber kayalım da. La bekle beni, wow! Lan nereye gidiyor bu, döndür beni. Ulan 20 gidiyorum. Wow!
Aa, bu kimin için?
Biladerim için, biladerim.
Bu kimin için?
Zencilerim için, zencilerim için.
Bu?
Kardeşler için, kardeş kardeş.
O zaman bu benim.
Abiler için.
Ulan haksız yere içeri attılar ya. Niye içeri attınız lan beni?
Şempanze Faruk çok gürültü yapıyorsun.
Gardiyan, çok sessiz bir yer istiyorsan toprağın altı var. Bir bilet keseyim sana aslanım.
Fakir çocuğun içemediği sütü zenginin köpeği içiyorsa...
Bana adaletten bahsetmeyin.
Üçe kadar sayacağım, çabuk parolayı söyle. Bir.
Parola şey...
Parola şey değil. İki.
Parola dur bulacağım.
Parola dur bulacağım da değil. Üç.
Hah buldum. Başak.
Bulamadın Şafak.
Herkes beni kullanıyor ama beni daha çok seviyorlar. Siz yokken ben vardım. Benim adım yeterli ama ben olmasam hiçbir boka yaramaz.
Aa, bu kimin için?
Biladerim için, biladerim.
Bu kimin için?
Zencilerim için, zencilerim için.
Bu?
Kardeşler için, kardeş kardeş.
O zaman bu benim.
Abiler için.
Oynayalım uşaklar Trabzon, kol bastisi Trabzon, kol bastisi.
Lan! Sen kimsin? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Anam ne oldu, gözüm açtığında geçti.